Ne çok sevdim seni biliyor musun? Hiç kimseyi sevmedim bu kadar. Sen açlığımsın benim, susuzluğumsun. Hayata karşı direncim, aşka dair umudum. Sen düşlerimsin benim, en büyük hasretimsin. Seni nasıl sevdim biliyor musun? Hüzünlü şarkılar kadar içten, güzel şiirler kadar derin, uzak kentler kadar gizemli, kırık kalpler kadar sitemli. İşte, işte seni ben böyle sevdim sevgilim. Sakınırım seni her şeyden, herkesten. Bir uçurum gibi olsan da, uzakta, çok uzakta da olsan, hayaline her gün sarılıp uyuyacak kadar çok sevdim seni ben. İşte, işte seni ben böyle sevdim sevgilim. Böyle sevdim sevgilim.